Efendim CHP'li Nilüfer Belediyesi LGBT merkezi açmış. Ne kadar günah, ne kadar yazık. Evet tabii biz de kınadık. Ama sizin iktidarınızda bizzat İçişleri Bakanlığı'nın onayıyla 22 tane LGBT derneği açıldı. Masa başındakiler sözde namus kavramının kökünü kazıyacağım diyen İstanbul Sözleşmesi'ni gelir gelmez tekrardan uygulamaya sokacağım diyor. Bununla övünüyor. İktidara bakıyorsun, o da bunun uygulaması manasına gelen 6284'ü uyguluyor. Bu noktada da bir farkınız kalmıyor. Avrupa Birliği'ne teslimiyet desen masa başındakilerin dış politikası ne? Avrupa Birliği'ne tam teslim olacağım. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatlarına tam teslim olacağım. Ya Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatları ne? Refah Partisi'nin kapatılması hukuka uygundur. Türkiye'deki başörtüsü yasağı hukuka uygundur. Avrupa Birliği'ne teslim olacaklarmış. Ne D8 var, ne D60 var, ne İslam Birliği var. İktidar ne? İktidarda bizzat Sayın Cumhurbaşkanı geçen sene basın toplantısında ifade etti. Dedi ki ey Avrupa Birliği, bugüne kadar ne istedin de yapmadık. Öyleyse dış politikada da farklı bir şey söylediğiniz yok ki. Uluslararası anlaşmalar bakımından, ekonomi alanında, dış politika alanında, sosyal politikalar alanında, ailenin korunması, ahlak ve maneviyat noktasında uygulamalarda bu verdiğim örneklere göre bir farkınız yok. Öyleyse biz ne diyoruz başından beri? Diyoruz ki ya siz boşu boşuna iki ayrı masraf yapıyorsunuz. Gelin hepiniz aynı masaya oturun, dokuzlu masayı kurun. Çok daha iyi iş yapmış olursunuz.